Didim Akbük'te bir saray yükseliyor. İçinde ezan sesi, dışarıda deniz mavisi. Bay bayan ayrı yüzme havuzları, hamam, sauna ve spor salonları. Yazlık, kışlık, termal hepsi tek projede birleşti. Artık tatillerinizi otellerde değil, kendi sarayınızda geçireceksiniz. Hemen tapu teslim, üstelik hiç peşinsiz 60 ay sıfır faiz. Eşin Palas'tan bir ev sahibi olmanın ayrıcalığını yaşayın. Sınırlı sayıdaki bu saraylardan birine sahip olmak için acele edin. 0256 811 0202 eşinpalas.com.